Oğlum hadi kahvaltı yapmadın, gelsene.
Geldim geldim. Önemli bir işim vardı, hallettim.
Ne işi var bunun Merve?
Oyun indiriyor.
Ben de internet niye yavaşladı diyorum. Çıktı ortaya.
Oğlum bak ben sana söyleyeyim. Daha bir ay dolmadan bitirdin internetini. Tuna abinle de konuştuk. Kotayı yükseltmeyeceğiz. Söyleyeyim ben sana.
Ya ama anne o zaman kaplumbağasında oluyor internetimiz.
Bilmem ben.
Olmadı ama Gönül şimdi yani.
Nasıl olmadı Tuna? Bizim ortak kararımız değil miydi bu?
Aa, olmadı derken oldu anlamında yani şey...
Ha oldu anlamında, tamam.
Yani çok kibar davran, yani bu kadar kibar söylenir mi yani Gönül? Yani ayıp denen bir şey var ama yani böyle bak, bak e, iptal ederiz bile belki şey, iptal yani interneti iptal edelim diye düşün, konuştuk biz annenle.
Ya Tuna abi sanki bir tek ben kullanıyorum. Sen de sürekli paylaşım yapıyorsun. Sen de sürekli video izliyorsun.
Ben sürekli video mu izliyorum? Benim izlediğim videolar ne kadar götürür kotadan sence? Hiçbir şey götürmez ama sen sürekli online oyun oynuyorsun. Bir de üstüne oyun indiriyorsun. Allah Allah ya. Karşılaştırmayalım lütfen.
Her şeyin bir cevapları var ikisinde yani vallahi yani ikisinde de dil kürek.
Var. Var. İki gün sonra yirmi üç Nisan.
Hı?
Var mı okulda bir etkinlik?
Gideriz değil mi Gönül onları seyretmeye?
Tabii ki canım. yirmi üç Nisan etkinlikleri kaçar mı?
Alırız bayrağımızı doğru gideriz seyretmeye.
Tabii.
Ben bayılırım bandoya. Çocuklar biliyor musunuz? Ben okuldayken bandonun majörüydüm. Majör böyle bir şey tutarlar, majörleri bilir misiniz? Tutarlar, hop para, hop para, hop para.
Ay, ay, ay Tuna ne yapıyorsun? Biliyoruz, biliyoruz tamam.
Ben çok iyiydim hakikaten. Gerçekten. Bizim şeyler var ya majörler. Biliyor musunuz onları? Böyle sallarlar. Onlar bütün orkestrayı böyle bütün bandoyu yönlendiriyorlar. Hop beraber.
Tamam, bir kaza çıkacak elinden Tuna, bırak artık.
Tamam ya bir şey yok benim.
Biz bando takımında değiliz baba.
Niye?
Ne dans gösteriniz falan mı var sizin?
Ya biz bu sene yirmi üç Nisan ekiplerine katılmadık.
Niyeymiş o?
Ya on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı olsa katılırdık da yirmi üç Nisan'da katılmadık.
Yani.
Canım olur mu öyle şey? Bütün bayramlar bizim bayramımız. Tamam yani yirmi üç Nisan çocuklara armağan edilmiş ama anlamı çok büyük.
Bunlar büyümüşler yani.
Büyüdüler. Hala yirmi üç Nisan'dasınız ama siz.
Ya of ya ben ne yapacağım şimdi? Kapandı ya.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun böyle ya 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 ya?
Ya oyunu tam kaydetmeden internet kesildi. Yüzde doksan dokuzda kalmıştı.
Of ya benim de videom dondu.
İnternet kotamız dolmuş. Düşük hızda internete hoş geldiniz.
Nasıl?
Of.
Öyle. Öyle işte mesaj geldi oğlum.
Al işte hep senin yüzünden oluyor. Sen ve online oyunların yüzünden.
Ve sevgili takipçilerim, yarın da sizlere buharda kek nasıl pişirilir onun tarifini vereceğim.
Allah Allah.
Beni takip etmeye devam edin.
Ben niye paylaşamıyorum bunu?
Boşuna uğraşma baba, internet kotamız dolmuş.
Orçun'un yüzünden değil mi?
Allah Allah, niye herkes benim üstüme geliyor bu evde? Sanki bir tek ben kullanıyorum interneti.
Ya ben şimdi bu videoyu paylaşamayacak mıyım Gönül?
Paylaşabilirsin, paylaşabilirsin de ne zaman yüklenir Allah bilir. Önümüzdeki aya kadar kotayı yükseltmiyorum. Düşük hızda internette geçinir gidersiniz artık.
Anne benim hayatım biter o zaman.
Ne demek, ne biçim konuşma bu? Ne hayatın, ne, ne hayatın bitiyormuş? Alış oğlum buna.
Vallahi benim hayatım bitmez. Ben kendi telefonumdaki internetin paketiyle biraz idare edebilirim.
Merveciğim, canım. Senin internet paketini modem olarak kullanabilir miyim kardeşim?
Hayır, kullanamazsın. Zaten senin oyunlarına benim telefonum bile dayanmaz.
Gönül şöyle yapalım bence. Gidelim bir tane yani internet paketi alalım. Yani bence yani doğrusu bu. Ama şifreyi asla çocuklara vermeyelim. Harika bir fikir değil mi?
Hı hı. Hiç harika bir fikir değil. Sen de biraz internet detoksu yap Tuna.
Bir şeyler düşün Beton. İnternet seyahat Quaresma'sız Beşiktaş'a benzer. Haluk amcaların modemini de iyi ki ben kurmuşum. Hiç de kullanmamışlar. Hıza bak, akıyor.
Ne oldu oğlum? Yüzün gülmeye başladı. Alıştın galiba internetsiz diye.
Ya e, o kadar zor değilmiş aslında ya. Alıştım valla.
İyi, iyi. Sevindim.
Ne oldu Orçun, hemen anlat.
Haluk amcanın Wi-Fi şifresi var bende. Onlardan bağlantı.
Bana da gönder hemen.
Hayır.
Haluk amcaların internetinden bağlandığını annene söylerim.
Tamam, al şifre bu.
E hadi Gönül ben yavaş yavaş çıkayım artık.
Ne oldu? Sıkıldın galiba internetsiz, öyle mi?
Ne alakası var canım? Bir toplantım var yani ona şey yapacağım ben. Hadi görüşürüz çocuklar.
Ben de Meltem'e bir uğrayacağım. Beraber çıkalım. Hadi görüşürüz çocuklar.
Bay bay. Orçun! Orçun!
Efendim?
Kapat artık şu oyunu ya. Haluk amcaların da internet kotasını bitireceksin.
Allah Allah, sen de video izlemeyi bırak. İnternet kodasını en çok video izlemek dolduruyor.
Hayır canım, oyun oynamak daha çok dolduruyor. Kapatır mısın şunu?
Bekle bir ya. Ya sen kendi işine baksana kızım.
Ya Orçun, yeter artık ya, bırak oyun oynamayı.
Ya annem gibi başlama sen de kızım. Ya bir tane tatil günüm var zaten. Bırak dilediğim gibi oyun oynayayım.
Ya istediğin kadar oyna, bana ne de yani Haluk amca ve Meltem ablanın internetini kullanıyorsun, kotaları dolacak diye korkuyorum.
Ya bilgisayara birkaç tane oyun indirdim. Bir de burada oyun oynuyorum. Yani dolmaz kotası, merak etme.
Kaç tane oyun indirdin?
Ya indirdim işte birkaç tane. Haluk abinin interneti bayağı hızlı.
Birkaç tane, kaç tane?
Ya üç ya da dört.
Üç ya da dört mü? Ya bitecek kotaları resmen ya. İnterneti ağlatmışsın.
Ya onların internette ne işi olacak? Boş ver. Ne olacak? Of ya.
Ne oldu?
Ya internet yavaşladı. Oyun donuyor.
Al işte. Bitirdik Haluk amcaların internetini.
Ya bitmemiştir kızım. Ya evler aşağıda ya. O yüzden çekmemeye başladı galiba.
Ya sabahtan beri nasıl çekiyor o zaman?
Ya bilmiyorum da bir günde internet kotası biter mi?
Tabii ki biter. Sen gidip dört tane oyun indirirsen bir de buradan oyun oynamaya devam edersen biter.
İnşallah fark etmezler.
İnşallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.